Düzce Belediyesi, soğuk kış gününde vatandaşları yalnız bırakmadı. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri standlar kurarak, kayak yapan vatandaşlara sıcak salep, çay, çikolata ve helva ikramında bulundu. Yeşil Vadi'de kayak yapmanın tadını çıkaran vatandaşlar, Düzce Belediyesi'nin soğuk havada yaptığı sıcak ikramlarla içlerini ısıttı. Düzce Belediyesi Başkan Yardımcısı Barış Bayrak ile Sosyal Yardım İşleri Müdürü Elife Özerçetin de doğal kayak alanına giderek standa gelen vatandaşlarla ikramları paylaştılar. İkramlar gece boyunca da devam etti.